Apo iyiyiz herhalde.
Alışkın. Bence alışmış sizin bu karlı kışlı şeylere. Valla ben
Yani çok da mütevazi kendisi.
<laughs>
Evet, bitti mi Apo?
Abi bugün de bitirdik.
Evet.
Layıkıyla işimizin başındayız. Yapıyoruz bu işi yani. Hocamız da yanımızda.
Hocam, yorumun nedir?
Ben yorum yapamıyorum.
Üşüdün mü hocam?
Parmakları her şeyi anlatıyor, evet.
Evet. Güzel geçti, güzel bir gündü. Emeğimize sağlık. Kapanış güzel oldu.
Abi unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Öpüyorum. Evet.